Merhaba arkadaşım, ben Yelda Ünal. Alfa Akademi'nin senin için hazırlamış olduğu ALES Uzaktan Eğitim Sözel Mantık setini inceleyelim. Bu seti alfa nokta com nokta tr'den satın aldıktan sonra karşına elli bir adet video çıkacak ve bu elli bir adet videonun ilk altısında sözel mantık sorularının yapısı ile ilgili konuştuk. Bir sözel mantık sorusu ile karşı karşıya kaldığında hangi adımlara dikkat edersen soruyu daha hızlı ve daha doğru çözebilirsin, bunları anlattık. Çünkü ALES için sözel mantık sorusu çok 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 kıymetlidir. Çünkü standart sapması yüksek olan sorulardır. Ve çıkan sekiz soruyu sekizde sekizi daha hızlı ve daha doğru bir şekilde çözebilmek için emin ol bu site, bu sete ihtiyacın var. Şimdi göndereceğimiz iki tane kitap içerisinde Türkçenin içerisinde sözel mantık seni karşılayacak. Bu sözel mantık e, kitabımızın ilk on slaytı konu anlatımla ilgili. Yani sözel mantık sorularının yapısı ile ilgili. Bu kısımları benim ders anlatırken e, videoda anlattıklarımı uygulayabilmen için de yeterli uygun boşlukları verdik ve ardından da seni kırk beş tane sorumuz karşılayacak. Bu kırk beş tane soru artı beş tane de kamp zamanında yayımlanacak olan özel sözel mantık sorularımızı çözdükten sonra sınavda ÖSYM'nin soru sorabileceği sözel mantık sorularında en azından görmediğin hiçbir soru tipi de kalmamış olacak. Sınavda başarılar diliyorum. Şimdilik hoşça kal.